Yeni bir map oynuyoruz arkadaşlar. Oyun dondu. Kusura bakmayın. Bir önceki video gitme konuşalım. Bir önceki video gitme arkadaşlar, açıklamalarda bulunan linke tıklayabilirsiniz. Onda çok güzel video. Tavsiye ederim. Şimdi ne diyor? Down here diyor. Ooo bekler. Tamam. Minecraft YouTube. Contact me, YouTube and forms me, Raven. Neyse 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 neyse. Ya. Oğlum lavlı umarım lavlı bir parkur olmaz. Aha, ben ne dedim işte. Lavlı yok diyorum. Direkt lav koyuyor da choose a drop. Bunda su var, bunda su var. Hadi arkadaşlar, şansa sahayı seçiyorum. Bakalım sağda ne olacak? Ha, of, bu muydu? No need. Tamam, neyse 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 neyse. Evet, koşalım arkadaşlar. Nereye gittin önemli değil mi, ne diyor? Dur. Of, Marvel'ı yükledim ki ben. Sildim tekrar. Şu sorunu. Aha, bir daha mı gelecek? Gelmesin. Oyun donuyor. Acayip oyun donuyor ya. Video çekiyorum bakalım. Armorlu muyum? Allah, düşecektim. Aa, bu parkur kolaymış. Aa, oyun donsun bak. Burada donarsa çok kötü olur. Tamam. Şey, benim iğrenç oldum ya. Hadi. Ya Marvel nasıl yapıyorsun? Ciddi ciddi Marvel ne ya? Solda alacağım. Sol daha iyiymiş hatta. Dur bakalım. Dur, orada chest mi var? Yok, değil. Of abi. Ya gördünüz mü ne olduğunu abi? Marvel ne ya? Marvel kim yaptı? Oyunumuza karışıyor. Dur bakalım, ben parkur dünyamı ne karışması. Abi elleri boş ver. Bir daha alamam yani. Ya şuraya geliyorum. Zaten çok sıkıcı. Hello falan filan onları okumak. Bir de şunlarla mı uğraşacağım bu arada, altta bir şey var. Go down here. Su var değil mi oğlum bak. En yandığım şey bak. İyi ki etim yokmuş. Buradan geçerim. Buradan geçerim. Hadi. Tamam, burası kolay işte. Burası kolay, tamam. Burada inanılmaz hareketler yapabilirim. Ama dikkatli olmak da lazım. Time to go. Su.
Blok blok sandırıyor mu hem? Bitti mi abi yani? Bu kadar mı? Bakalım. Kayıt. Kayıttamız diye bakıyorum. Burada dakikaya da bakayım. Upload. Sonra ben ne yaparım bu videoyu yükleyemezsem. Öyle gidelim de havalı olsun. Bak uçan adam. Dur. Merdiveni göstermeyerek uçan adam. Süper, tamam. Oo. Hadi hiçbirine değme, hiçbirine değme. Oh tamam. Ama su da koymuş yani. Ne olur, değmesem ne olur? That was easy. Aha, ah, etim etim etim. Buradan buradan. Dur, that was easy. You're free. See on YouTube channel. It only don't tell the player that they will me kill. Neyse arkadaşlar, güzelmiş. Oldu var. Ah, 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 domuz öldürücü. Benim adım Tavuk Kemal. Domuz adam yap. Domuz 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 öldürdüm gerçekten. Yavrularını öldürdüm ama yavruları kaçıyor. Bu arada arkadaşlar, şu artı işareti nasıl aldığımı biliyor musunuz? Hemen aşağıdaki video. Onun içinde video yoktur herhalde. Bir işe yaramadı ya. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir önceki video için dediğim gibi aşağıdaki şeye tıklayabilirsiniz. Kendinize bakın, görüşmek üzere arkadaşlar.